Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eksto. Bugün Squad Busters'ta çok çılgınca bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Takıma giriyorum. Barbar'ı üçüncü seviye, yani kaç? Süper seviyesine yükselteceğiz. Şu an gördüğünüz gibi yetmiş dokuz tane var. Yani seksen desen sekiz tane daha geçtiğim zaman dokuz on tane olması gerekiyor. Peki ben ne yapacağım biliyor musunuz? Dükkana gireceğim. E, günlük tekliflere geleceğim. Ve burada nerede? on iki tane e, barbar var. on iki tane barbar bebek var. Bebeği alıyorum abi. on iki tanesini. Süper. Şimdi geliyorum takıma. Barbara geliyorum. Ve evrimleştirmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve onuncusu da geldi. Hazır mısınız arkadaşlar? Yeni evrim yapıyorum. Basıyorum. Bas. Bastım. Evrimleştir. Artık Barbar'ı üçüncü seviye ilk karakteri Barbar'ı süper yaptık. Yani ilk süper yaptığım karakter Barbar olmuş oldu böylelikle. Geliyorum takıma bakıyorum. Greg varmış. Bunu da evrimleştirmelerini tamamlayalım. O bunda da bayağı varmış. Lan Greg'i üçüncü seviye yapmaya yakınlaştık. yedi tane daha, üç tane daha lazım. Yani klasikten üç tane daha barbar şey Greg lazım. Bakıyorum başka bir yükseltmem var mı diye. Başka da bir yükseltmem kalmamış gibi duruyor. O zaman bir oyun atmaya ne dersiniz? Hemen seriden bir oyun atalım mı? O zaman let's go diyoruz ve ilk oyunumuza giriyoruz. Full barbar oynayacağım var ya, full barbar alacağım. Çünkü barbarım artık süper seviyesinde. Üçüncü seviyeye evrimleştirdik. Bakalım bize etkisi ne olacak? Oğlum barbar var lan bari. Neyse başta Goblin'le başlayalım. Goblin'le başlayalım. Altınlarımız olsun. Kanka sandık ver ya. Hemen bir tane sandık açayım ben şuradan. Bir tane barbar versene. Aa, barbar vermedi lan. Neyse Greg'den devam edelim. Şuradan ağacı kıralım. Çok garip ha. Koş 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 koş. Açalım hemen. Ee, Greg verdi. Yine Greg'i açalım bari. Greg'imizi üçüncü seviyeye yapalım. Kıralım kıralım bunu. Greg'i üçüncü seviye yaparsak mü- mükemmel mükemmel olacak. Al, topla şunları. Hadi bakayım. Ver bakayım. Bir tane daha Greg ver. Goblin verdi ya. Goblin'e bak bari. Goblin'le Greg'i benim seviyelerini yükseltmem gerekiyor. <coughs> Lan oğlum ne alaka şey kırıldı. Ver bakayım. Oğlum barbar vermiyor. Şaka gibi. Ne alayım? Bunu alayım bari ya. El Primo olarak. Bu arada çok fazla farklı karakter olduğu için sandıkların altın sayısı bayağı arttı. O benim için kötü. Benim e, birkaç tanesini şey yapmam lazım. Benim burada uzaklaşmam lazım. Burada bir şey kalmadı artık ya. Burayı sömürdük. Şunu da kıralım. Devam edelim buradan. Bir tane altın kaldı ama çok önemli değil. Buradan hemen şuraya geçelim. Abi şunu bir harcayalım abi. Hızlı hızlı. Dal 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 kardeşim. Dal kardeşim. Çabuk seri. Ver bakayım bana oradan bir şey. Oğlum niye sürekli bana farklı şeyler veriyorsun? Aa, çok kötü geldi biliyor musunuz? İnanılmaz kötü geldi. Bütün karakterlerim birbirinden farklı oldu.
Neyse. O zaman bir şekilde yardıracağız. Yapacak bir şey yok. Ben Barbara ben Barbara istiyordum. Oğlum yürü git lan. Ya aptal mısın oğlum? Dalma bana. Kanka ciddi ciddi beni kovalayacak mısın ya? Oo şu, şurada bana hazine ver. O şuraya bombayı da aldık. Seri seri burayı hemen yok ettik. Mükemmel oldu. Şunu da alalım. Süper. Bakalım. Bana artık bir şeyleri üçleyebileceğim bir şey ver ya. Goblin alıp Goblin'i üçleyelim bari. Şurada altın var. Bunları alım, almadık. Bunları alırsak bir tane daha sandık açabiliyoruz. Bari buradan da bize ne versin ya? Greg ver lan. El Primo verdi. Domuz. Ya oğlum Barbar'ı vermedi. Şaka gibi ya. Vallahi bak şaka gibi oyun. Çok dağınık bir karakterim oldu. Şu öfkeyi açalım basalım ya. Hızlı hızlı her şeyi yok etmem lazım benim. Benim seri altın altın kasmam lazım. Ve artık o kadar farklı karakterim oldu ki şu altınları toplayalım hemen. Topla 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 topla. Gel bakayım gel bakayım, bunu kesersek otuz oluruz. Buradan bir tane daha sandık açarız. Aç abi hemen sandığı. Ne verdi? Greg. Greg artık füzyonlaştı mı? Evet, füzyonlaştı artık. Sandık fiyatını bir tık düşürmüş olduk. Gel bakayım buraya. Bura acayip kalabalıklaştı. Benim oğlum benim her şeyi yok ediyorlar bunlar var ya. Artık yani yapacak bir şey yok. Oyunun sonuna geldik. üç dakika oldu. Daha barbar çıkaramadık. Ben şuraya bir tane bombayı saldım ya. Topla abi. Topla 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 topla. Hemen şuraya gel. Topla topla topla. Elmasları topla topla. Ne var ne yok toplayacağız. Ne verdi? Barbar kral alalım. Barbar kral alalım. Barbar kral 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 kral, kral aldık. Gel bakayım sen de bir fightlayalım. Sen de fightlayalım. O elmasları topla. İyileştirme basalım bir kendimize. Oğlum bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Öfke bas. Gel bakayım. Gel bakayım sen de bir fightlayalım. Oğlum burası burada bize mevzu çıkarttılar. Bizim üçüncü bir adam geldi. O üçüncü adam biraz güçlüydü. Bizi yok edebilirdi. Oo, oo ben çıkmam lazım buradan. Bu, bu beni yamultuyor. İyileştir. Ha, ölümüne girdik ha. Ölümüne girdik. Ben ben öldüm ya. Abi ilk girdiğim oyunda bana barbar vermedi ya. Ve elendim ya. Serim bozuldu. Para verip serimi bozmayacağım ya. beş bin altın harcayacağız artık. on bir seri yapmıştım. Ne çıkacak bakalım. Dynamite. Bakalım o. Bakayım bakayım bakayım. Geliştirebiliyor muyum bunu artık? Yükseltemiyorum değil mi? Yükseltemiyoruz. Şunu toplayayım. Oğlum bak gireceğim yine ve bana barbar vermezse gerçekten üzülürüm ya. Barbar'ı süper yaptım ve bana barbar vermedi. Bir tane bile barbar vermedi. Çok kötü geldi şey kutular. Ben de kötü oynamış olabilirim bu arada.
Köstebek. Valla barbar verdi. Barbarla başlayalım bari. Barbar verdi. Dur, vur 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 barbarcık. Vur barbarcık. Vur oğlum. Vur. Aferin. Hop. Burada Goblin ya da Greg varsa Greg alacağım. Barbar varmış. Barbardan devam. Barbar'ı füzyonlarsam mükemmel olur. Bakayım bir tane daha barbar ver bari füzyonlayayım lan. Vermedi. Ne alayım? Kol alayım. Uzaktan uzaktan alalım. Gel bakayım. Şunu bir şuna bir de alalım. Topla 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 topla. Şuraya da alalım. Şimdi bir tane daha barbar füzyonlarsam biraz daha merkeze gideceğim. Merkezde merkezden güzel bir şeyler çıkar gibi. Aynen. Tamam, barbarı füzyonladım. Tamam, benden fight etmek istiyorum kankam. Atalım hadi. Tamam gel. Gel. Nereye kaçacaksın? Ee, gel. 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 Nereye kaçıyorsun? Gel. Vur. Lan oğlum ya bir git. Hiç seninle hiç uğraşmayacağım kanka. Saldım seni. Oy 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 oy. Şurada elmaslar toplayalım toplayalım, altınlar toplayalım. Ver bakayım ne vereceğim? El Primo ver. El Primo bir tane daha alırsam onu da füzyonlamış oluyorum. Dal abi, dal abi. Dal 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 dal. Mükemmel. Aç abi bunu. El Primo aynen, bunu da füzyonladık. Mükemmel oldu. Gel bakayım. Oğlum gelsene sen bir seni. Seni bir yok edeyim. Sen bir eğlen. Sen bir eğlen. Bir tane rakip eleyelim. O ücretsiz bir tane şeyimiz geldi. Ne veriyoruz, ne veriyoruz, ne veriyoruz? Barbar alacağım abi. Barbar. Aban barbara. Ha bomba var. Şurada bombayı alacağım. Şurada barbar. Şunu alayım. Bu ver barbar. Ver barbar kardeşim. Şuraya gideceğim. Oy burada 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 var ya, burada mükemmel şeyler var. Şuraya bombayı yapıştır. Kavga mı istiyorsunuz? Gelin oğlum. Gel oğlum. Gel. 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 Sen de gel. Sen de gel. Seni de eriyeceğim. Hepinizi eriyeceğim oğlum. Hepinizi. Bakayım şurada ücretsiz ücretsiz. Ver bakayım. Barbar ver bana orada. Domuz binicisi de olur. Kaç? elli yedi ile şu an birinciyim. Oğlum mükemmel oldu var ya. Oy topla elmasları. O orada adam var ya, beleş elmasları iyi topladı ha. Bakayım kırk yirmi beş altın var. Şu, şu sandıkları da açacağım. Şunu keseyim mi? Oğlum elmasları toplamayı unutuyoruz ya. Al barbar. Bari şunu kesersem mükemmel olacak. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Lan öl artık. Oğlum benim sadece filmde o, o oğlum o fight'ta ne kadar zararlı çıkılabilirse o kadar zararlı çıktım var ya. Bari sandıkları açayım da biraz şey toplayayım. Cadı alayım. Hadi oğlum hadi be, elmas çok bende. Şunları topla. Ben var ya o fight çok gereksiz girdim ha. Cadı al.
thirty seconds left.
Son, son on saniye elmas toplamaya çalışacağım bayağı. Cadı al. Vizyon mükemmel. Şuraya bir bomba. Sadece canım kaldı ha. Cadının canı yeterli mi? Şu megayı kesebilirsem bu oyunu topla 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 topla. Topla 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 topla. Elmasları topla topla. Kaç? Üçüncü, dördüncü mü olduk? Valla birinci ligde güzel var ya, sonu çok kötü oynadık ya. Bence bir tık kötü oynadık. Bakıyorum hemen. Beşinci olmuş oha. Son anda iyi yırtmışız o zaman. Serimiz bozulmamış oldu en azından. Sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Yükseltmek için dokun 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 dokun. Hadi bakalım. Ver bir şeyler, bir şeyler ver. Dynamike verdi. Oğlum bu şaka maka Dynamike benim var ya. Üçüncü seviye olacak neredeyse. Bakayım. Yok lan daha çokmuş. Daha daha çokmuş arkadaşlar. Şunları toplayalım. Gelelim barbarımıza. Artık barbarımız. Oğlum var ya bunu ultraya yükseltmek gerçekten imkansıza yakın ya. Çok zor olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten yani bin tane bebek olması lazım. Barbar bebek olması lazım buna yükseltebilmem için. Belki ilerleyen süreçlerde daha kolaylaşıyor olabilir seviye aldıkça. Ama şu an oyun yeni çıktı zaten. Bilmiyorum ne olacak. Bu arada videonun sonunda gelmiş olduk. Bir şey daha söyleyeyim. Ben mesela benim bir tane şeyim kalmış. Sandığım kalmış. Hemen dükkanına giriyorum. O sandıklar bittiği zaman kesinlikle arkadaşlar sandık bileti almayı unutmayın. Çünkü oyun sonu sandık veriyor. Sandıklardan ödüller çıkıyor zaten. O ödüllerle gelişebiliyoruz. Hızlı geçmek istiyorsanız bu sandıkları kesinlikle almayı unutmayın. Şu an dört, dört oldu. Ya bittikçe alın. Üçlü alın bu arada. Tekrar dükkana giriyorum. Nerede bu? Gördüğünüz gibi bir tanesi iki bin beş yüz, üç tane tek tek alırsanız yedi bin beş yüz yapıyor. Ama üçlüsünü toplu alırsanız altı bin yapıyor. bin beş yüz altın kârda oluyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.